Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çiftimiz ilk kez görüntülendi. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demirin arabasında görüntülendi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, dizimizin Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'inden yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Barıştıkları sefer ilk kez uzun zamandan sonra birlikte dans yaptılar, sarmaştılar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir aşkı yeniden barıştılar. Umarım bu dizinin reytinginde de yükselmeye sebep olur arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri için, Yalı Çapkını'nı hayranları için muhteşem paylaşımlarımız olacak, muhteşem görüntülerimiz gelecek. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. İlerleyen bölümlerde neler olacak hepsini sizlere aktaracağım.